Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Nako Elite Baby ip kullanacağım. Modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı sekiz ve sekizin katları artı iki ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. Bir sırada arka yüzden ters ördüm. Ön yüzdeyim ve modelimi kurmaya başlıyorum. Yani lastiğinizi ördünüz diyelim. Arka yüzden bir sıra ters örüp ön yüzden modelinizi kurabilirsiniz. Ön yüzdeyim ve modelimi kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra sıradaki iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. Daha sonra burada bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Tekrar bir artırma yaparak sıradaki ilmeklerimin yönlerini sola doğru yatırarak sola doğru bir kesim yapıyorum. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. Burası bir model. Devam ediyorum. Yine sıradaki iki ilmeğimi soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırma yaptım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırma yaptım. İlmeklerimin yönlerini sağa doğru yatırarak kesim yaptım burada. İpi benden yana alarak bir, iki, üç ilmek ters ördüm. İkinci modelimiz. Devam ediyorum. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini e, soldan girerek sağa doğru iki ilmeğimi kestim. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirdim. Sola doğru bir kesim yaptım bu sefer. İpi benden yana alarak bir, iki, üç ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Ön yüzden modelimizi kurduk. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Burada ne görüyorsam onu örüyorum. Arka yüzde bir, iki, üç ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım.
bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine üç ilmek düz örüyorum. Arka yüzde model bitene kadar ne görüyorsak onu öreceğiz. beş ilmek ters ördüm. üç ilmek düz örüyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters, kenar ilmeğini de düz ters ördüm. Modelimin ön yüzündeyim ve devam ediyorum. Kenar ilmeğimi şöyle örmeden aldım. Şimdi burada bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm kenar ilmeğimden sonra. Şimdi bu tarafa doğru devam edeceğiz. İlmeklerimizi e, sola doğru yatıracağız. Bir artırma yaptım. Sıradaki ilmeğimin yönünü düzelttim. Arkasındaki ters ilmekle birlikte ördüm ve bir ilmeğe düşürdüm. İpi benden yana aldım. Bu sefer iki ilmek ters örüyorum arada. İpimi arkaya aldım. Yine bir, iki, üç, dört ilmek ters düz ördüm. Bir arttırma yaparak sıradaki düz ilmeğimin yönünü çevirerek, yani düzelterek arkasındaki ters ilmekle birlikte düz ördüm. İpi benden yana aldım. iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. bir, iki, üç, dört ilmeğimi yine düz ördüm. Bir arttırdım. Sıradaki ilmeğimin yönünü sola doğru yatırarak arkasındaki ters ilmekle birlikte düz ördüm. İpi benden yana aldım. iki ilmek ters, kenar ilmeğini de düz ördüm. Arka yüzde ilmekleri görüldüğü gibi öreceğim. Eğer arka yüzü de gösterirsem video çok uzun olacak. Onun için ben kamera arkasında sırayı tamamlayıp geliyorum. Devam ediyorum. Arka yüzde ilmeklerimi görüldüğü gibi ördüm. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki, üç, dört. Bu sefer beş ilmek düz ördüm. Bir arttırma yaptım. Yine sıradaki ilmeğimin yönünü, düz ilmeğimin yönünü sola doğru çevirdim. Arkasındaki ters ilmekle birlikte düz ördüm. İpi benden yana alarak bu sefer bir ilmek düz örüyorum.
İpi arkaya aldım. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir arttırma yaptım. Sıradaki ilmeğimin yönünü sola doğru yatırarak arkasındaki ters ilmekle birlikte kestim. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. Bir arttırma yaptım. Sıradaki ilmeğimin yönünü sola doğru yatırarak arkasındaki ters ilmekle birlikte şöyle düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alarak kenar ilmeğini düz ördüm. Arka yüzde ilmeklerimi görüldüğü gibi örüp geliyorum. Arka yüzde ilmekleri görüldüğü gibi ördüm. E, şuraya kadar altı sıra örmüş olduk. Şimdi aynı işlemi e, bu sefer sağa doğru yapacağız. Yani on iki sıradan oluşuyor model. Onun için tekrar devam ediyoruz. Burada yaptığımız işlemi bu tarafa yapacağız. Burada bakın bir tane ters ilmek kalınca modelimizi diğer tarafa çevirmeye başlıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana alarak bir, iki, üç ilmek ters ördüm. Dediğim gibi şimdi modeli sağ tarafa doğru kaydıracağız. üç ilmek ters ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi şöyle soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırma yaptım. Bir ilmek düz ördüm. Bir arttırma yaptım. Sıradaki ilmeğimin yönünü sola doğru çevirerek arkasındaki ters ilmekle birlikte düz ördüm. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeğimi şöyle arkadan, pardon, soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Sıradaki ilmeğimin yönünü sola doğru yatırarak arkasındaki ters ilmekle birlikte kestim. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeğimi soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Düz ilmeğimin yönünü sola doğru çevirerek arkasındaki ters ilmekle birlikte düz ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm. Kenar ilmeğimi de düz ördüm.
Modelimizin yönünü çevirdik. Şimdi arka yüzde bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters örüyorum. üç ilmek düz. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Arka yüzde ilmeklerimi görüldüğü gibi ördüm. Modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana alarak bu sefer iki tane ters ilmek örüyorum. İpimi arkaya aldım. Soldan girerek bakın arkasında ters ilmeğim var. İkisini birlikte kesiyorum. Şöyle soldan girerek sağa doğru kestim ilmeklerimi. Bir arttırma yaptım. Burada bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. Arttırdığımla birlikte beş oldu. Pardon. Ee, evet. Arttırdım. dört ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. bir, iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine soldan girerek sağa doğru bir kesim yapıyorum. Bir arttırma yaptım. bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. Arttırma yaptıktan sonra ipi benden yana aldım. iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Soldan girerek şöyle iki ilmeğimi sağa doğru kestim. Bir arttırdım. bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Arka yüzde ilmeklerimi görüldüğü gibi örüp geliyorum. Arka yüzde ilmeklerimi görüldüğü gibi ördüm. Modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana alarak bir ilmek ters ördükten sonra ipimi arkaya alıyorum. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Bir arttırma yaptım. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeğimi sıramı tamamladım. Modelimin arka yüzündeyim. Burada yine ilmeklerimizi görüldüğü gibi öreceğiz. Bu sırayla birlikte de bir modeli bitirmiş oluyoruz.
Ters olarak ördüm. Modeli bir kez kurduk. Modelimiz bundan ibaret. Dilerseniz ikinci modelimizin şöyle ilk sırasında birlikte kuralım. Kafanız karışmasın. Evet, şu ilk sırada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız burada. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk başta yaptığımız gibi kenar ilmeğinden sonra soldan girerek iki ilmeğimi sağa doğru kestim. Daha sonra burada bir artırıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Tekrar bir arttırıyorum. Sıradaki ilmeklerimin yönünü çevirerek şöyle sola doğru, sola doğru bir kesim yapıyorum. Tekrar model kuruyoruz. İpi benden yana alarak üç ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Devam ediyorum. Bakın yine ilmeklerin yönünü sola doğru çevirmiş olduk bu şekilde. Sıradaki iki ilmeğimi şöyle soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirerek sola doğru bir kesim yaptım. Ve üç ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine bakın sıradaki iki ilmeğimi şöyle soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini bu sefer de sola doğru çevirdim ve kestim. İpi benden yana alarak bir, iki, üç ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Modeli tekrar kurduk. İkinci modelimizin birinci sırasını birlikte kurduk. Daha fazla devam etmeyeceğim. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Ben burada da alt kısmına lastik geçmedim. Direkt modele başladım. Bir sıra ters ördükten sonra herhangi bir toparlanma yapmadım modelimiz ama tabii ki siz yelek örecekseniz alt kısmına lastik geçmeniz gerekecek. Şöyle kenarına kenar patı uyguladım. Eğer yelek yaparsanız kenar kısmı nasıl duracak diye görmeniz için. Modelimiz bu şekilde. Çok şık bir model. Modelimin arka yüzü de bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Angora iplerle çeyizlik yelek yapımında kullanabilirsiniz. Yine yazlık bluzlarınızda yazlık koton iplerle deneyebilirsiniz.
E, bence daha çok yetişkinlere gidecek bir model. Çocuk e, örgüleri için biraz ağır bir model diye düşünüyorum. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.